Uyarı: Bu videoda bahsi geçen konular WhatsApp gruplarında paylaşılan ses kayıtlarıdır. Bu videoda amacım WhatsApp gruplarına dahil olmayan arkadaşlarımızın da olan ve paylaşılan bilgilerden haberinin olmasıdır. Bu bilgiler arasında yeni çıkan tedavi yöntemleri, hastalığa dair güncel haberler ve dünya üzerinde olan tedavi sonuçları yer almaktadır. Not: Bu videoda bahsi geçen konu kendi araştırmam değildir. Sizlere kolay erişim olması için hazırlanmıştır.
Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. Katarakt ameliyatı öncesi müzik sesi. Hasta katarakt ameliyatından önce müzik dinler. Müzik dinlemek intraoperatif hipertansiyonda dramatik bir düşüşe neden olabilir. Hopital Kokin Anestezi ve Yoğun Bakım Departmanı'ndan doktora doktoru Gilles Greer, katarakt ameliyatından önce uygulama tabanlı kişiselleştirilmiş bir müzik müdahalesinin kullanılmasının anksiyete düzeylerini ve hipertansiyonu ya da sedatif ilaç ihtiyacını azaltabileceğini bildirdi. Kendisi ve meslektaşları, katarakt ameliyatı sırasında meydana gelen hipertansif olayların komplikasyonlarına neden olabileceğine dikkat çekti. Müziğin intraoperatif anksiyeteyi önlemedeki faydasını belirtmek için kişiselleştirilmiş müzik seçimlerini test ettiler. Rastgele tek kanaldan kontrollü bir klinik çalışmada, klinisyenler lokal anestezi altında gerçekleştirilen ilk göz katarakt prosedürü için fakoemülsifikasyon uygulanan 311 hastayı belirledi ve kaydettirdi. Hastalar ameliyat öncesi 20 dakika boyunca ya kulaklık aracılığıyla verilen web uygulaması tabanlı bir müzik müdahalesine maruz bırakıldıkları deney koluna ya da hastalar müziksiz gürültü önleyici kulaklıkların sağlandığı kontrol koluna randomize edildi ve ana çalışma sonucu intraoperatif olarak en az bir hipertansif olayın ortaya çıkmasıydı. Müziğin sesi. Tespit edilen hastalardan 310'u, bunların ortalama yaşı 68.9, çalışmaya randomize edildi. Her kol için 155 ve 309'u analiz edildi. Müzik kolundaki bir katılımcı diğer gözünde daha önce katarakt ameliyatı geçirmişti. Birincil son nokta ile ilgili olarak araştırmacılar hipertansiyon insidansının müzik kolunda önemli ölçüde daha düşük olduğunu bildirdiler. Yani 21 kişide olay kontrol koluna kıyasla, yani 82 kişide olay farkı da %39.3 olarak bildirildi. Yazarlar ayrıca kaygının ortalama görsel ölçüsünün müzik kolunda kontrol koluna göre 1.4 daha düşük olduğunu, yani 3.1'lik bir farkla 1,5 olduğunu bildirdiler. Ortalama intraoperatif sedatif ilaç enjeksiyonu sayısı da müzik kolunda önemli ölçüde düşüktü. Dr. Greer ve meslektaşları, deneme katarakt ameliyatından önce web uygulamasına dayalı kişiselleştirilmiş bir müzik müdahalesinin bu anksiyete düzeylerini ve hipertansiyonu azalttığı veya yatıştırıcı ilaç ihtiyacını azalttığını düşünebileceğini öne sürdü. Bu ses kaydında da katarakt ameliyatından önce müzik dinlenmesinin aslında bize verilen narkoz ya da diğer adıyla ilacın daha fazla etkili olduğu gösterilmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı.